Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu videoda şöyle size şey göstereceğim. Bu videoda abim Sony CX405'in mikrofon sesini, mikrofon test, sound test videosu. Yani şu an fazla bağırmıyorum. Fazla bağırmamama rağmen ses gidiyor mu, geliyor mu falan filan feş mekan gibisinden size bir şey olsun bu video. Yani ses geliyor mu, gelmiyor mu? Onu ölçmek amacı, oğlum sırtım kaşındı. Onu ölçmek amacıyla bir video olsun bu. Kankiler, şu an şey konuşuyorum yani az, yani çok bağırmıyorum. Şimdi biraz daha fısıldar gibisinden. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün video çekiyorum. Yani burcum Aslan. Aslan burçlarını çok severim. Cidden severim. İnşallah Aslan burcu bir sevgilim olur İleride, amin. Duamızı da yaptık. Aslan burçlarını gerçekten çok seviyorum. Yani çünkü merhametli oluyorlar ya. Harbiden bak, merhametli oluyorlar. Ben de merhametli insanları severim. Şu saate bir bakayım, saat kaç olmuş. Gözler de görmüyor buradan, biliyor musun? Ha, şeyi de görmüş oldunuz. Şimdi güneş arkamda. Güneş arkamdayken böyle bir şey. Şimdi de böyle bir şey. <laughs> Onu da göstermiş oldum ha. <laughs> Aradan çıktı. <laughs> Ulan ya, şey gibi. Çizgi filmlerde karakter olur ya böyle. Güler sonra birisi tokatlar ya. Bilmiyor musunuz onu? Tüh la, rezil olduk. İşte şey diyordum. İşte ses böyle abiler. Bu arada bu videonun altına bana birisi küfür ederse onu Allah'a öldürürüm. Hakkım haram zıkkım olsun. Onu şimdiden söyleyeyim. Bir de sizden ricam, aşağı yorumlara yorum yazın. Aşağıya yorum yazın. Burcunuzu yazın ha. Burcunuzu yazın. Biraz geç yüklendi de. Burcunuzu yazın, tamam mı? Şuna basarsak kapanıyor mu? Ana kapanmıyormuş la, iyi ha <laughs> reisim. Allah şükür ha. Şu ayarlara bakayım mı? Beyaz dengesi, bozlama. Abi ne kadar çok. Allah'ın mucizesini görüyor musun? Çok ayrıntı var ya reis.
İnşallah buraya gelmezler. Utanıyorum başkası gelince. Video çekerken sıkıntı değil ama gerçekten gelince beni video çekerken görürse utanıyorum otomatik. Tam da bu şeyde sahne seçimi otomatik diyor, tevafuk oldu reisler. Resim efekti. O ne lan? Bu kadar çok. Dijital zoom. Dijital zoom ne demek lan? Onu anlamadım bak şimdi. Dijital zoom. Allah Allah. Dijital zoom ne demek reis? Tövbe estağfirullah. Size şuradan da bir açı göstereyim. Selamun aleyküm. Havada yağmur yağıyor. Tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah. Erkek kardeşim içeride bağırıyor. <laughs> Sinirlenmiş. Bir şey sinirlenmiş de neye sinirlendi bilmiyorum. Bir şey sinirlenmiş. Sesi gelmiyordur büyük ihtimal. O kadar da değil yani. Ben zar zor duyuyorum abi. Siz nasıl duyacaksınız değil mi? Akıl var, mantık var reis. Değil mi? Dur biraz şöyle. Tövbe estağfirullah. Lan lan ay oğlum tabak var, ayağım tabağa geldi. Tabak düşüyordu az kalsın yere. Kankilerim durumlar böyle. <laughs> Şimdi de maşallah güneş ışığı vurunca şey gibi oluyor böyle. İman power. <laughs> Oğlum benim uykum geldi lan. Tövbe estağfirullah. Allah'a şükürler olsun ya. Niye biliyor musun? Sony aldığıma pişman olmadım. Harbiden. Bıyıklarımı da. Oo, kas kolu. Kas kolu ne lan? <laughs> Sağ kol kası.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Sağ kol kasımı gösterdim. Sıra nerede? Solda. Baboli. 1, 2, 3. Solda yok fazla. <laughs> 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Solda yok kankiler la. Harbi diyorum. Solda yok. Solda kas yok. Her istediğimiz olmaz bu dünyada. Öyle kardeş. Bu dünyada her istediğimiz olamaz. Şöyle güneşi arkaya alınca kalite güzel oluyor. Şöyle yastığımda pembe renk. Tişörtüm de kırmızı renk. Şurada bir kahverengi dolap var. Eskiden o dolapta video çekmiştim. Hey gidi günler hey. Kaç yıldır video çekiyoruz la. İnşallah ileride yönetmen oluruz. Olur musun lan? Hadi yine iyisin ha. <laughs> Kafayı yedik ya. Bir de şey diyeceğim size. Bir tane parkta ben bir sürü abi ablanın yanına gitmiştim. Demiştim işte abi abla video çekebilir miyiz diye. Genelde reddedildim. Çok kişiye gittim. Böyle 10-15-20 kişiye gitmişimdir. Ve onunla hepsi de reddetti. Aklımdaki fikri, içeriği çekemedik. Belki bu videoyu da <clears throat> oradaki abi ablalardan izleyenler olabilir. Cringe bir video bu. <laughs> Yani bu video rast gelirse der, ulan çocuğa abone olduk, manyak manyak videolar çekiyor falan diyebilir. Kankiler. İnşallah buraya birisi gelmez. Birisi mi geliyor lan? Odamın kapısını söktüler ya. Yok böyle bir şey. Yakından oh my god. Maşallah deyin de nazar mazar değmesin ha. Oğlum gözüme. Oh holy god. <laughs> Oğlum efsane lan. Kankiler bu kadar. Oğlum <laughs> korkmaya başladım. Benim şu gözümde leke var ha bak. Şuraya bakayım. Gördünüz mü? Bak. Şurada sarı leke gördünüz mü onu? Aha.
Aksakalım var mı? Biraz çıkıyor ama az ya, çok değil. Durum böyle reisler. Ben Çinlilere benziyorum mu lan? Ben kime benziyorum? Tipim kime benziyor? Benim DNA'm kim abi? Ha? Çok merak ediyorum. Ben kimlerdenim ya? Bak ciddi söylüyorum, bunu merak ediyorum ha. Harbi diyorum, merak ediyorum. Kimlerdenim ben? Abi. Çok merak ettim ha şimdi. Laf olsun diye demiyorum. Harbi merak ettik. Size bir o zaman cover yapayım. Call on my name, call on my name, call on my name when I kiss you so gently. Want you to stay, want you to stay, want you to stay. Though you don't want me, girl, why can't you wait? Why can't you wait? Why can't you wait till I follow? Loving girl, call on my name. Bu da benim sevgilim. <laughs> Uyurken buna sarılıyorum. Harbi bak uyurken buna sarılıyorum, öyle yatıyorum. Allah şükür ya. Bunu bulamayanlar da var. Ciddi diyorum, Allah şükür. Ben şöyle bir saygısızlık olmasın. Saygı önemli. Saygı olmazsa sevgi olmaz. Saygı kırmızı çizgimiz. De ben biraz üşüdüm. Titreme geldi lan bana oğlum, ne oluyoruz? <laughs> Ne oluyoruz? Ne oluyor? Falan işte öyle, hadi görüşürüz kankiler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Saçlarım. Allah'a emanet. Videoyu beğenmeyi unutma. Kendinize mukayyet. Şöyle bir gözünüzün içine bakayım. Selamun aleyküm. <laughs> Şey gibi oldu. Böyle korku filmlerinde bir sahne olur ya, böyle bak. Şöyle yapar. Selamun aleyküm falan gibisinden. Olabilir ya. Saçımı keseyim mi ya? Düşünsene ben saçımı sıfıra vuruyormuşum. Olur mu olur, belli olmaz, Allah'ın işi bu.
İnadına yaşıyorum ama sorma. Yalansız. Danananananan. Neyse telif melif Allah korusun. İnşallah telif yemeyiz. Bakayım. I get those goosebumps every time. 713. Kankiler videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet. Hakkınızı helal et. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hadi kapat reis. Bakayım. 13 dakika olmuş. Kapat reis. Hadi Allah'a emanet. Dur ben kapatayım, sen kapatmayacağım. Videoyu beğenmeyi unutma. Yorum yapmayı unutma. Hadi.